Evet arkadaşlar. Şu anda sistemi kurduk. Banyo sistemimizi kurduk. Şöyle bakıyoruz. Evet, şurada çocuklar falan var. Suyumuz ısınmış. Hava karışık. Şimdi korkuyorum da. Şimdi hava yağar mağarsa hasta mastalığı düşürürüz de sistem hazır. Suyumuz da fena değil. Yumuşamış, ısınmış. Şimdi şöyle çeşmeye doğru gidiyorum bakalım. Bakalım ne olacak. Acaba yapsam mı yapsam, şu hava karışmış. Biraz da beklesem mi ki acaba diye düşünüyorum. Şu anda neredeyiz? Kuyuluboğaz'dayız tabii. Şimdi birazdan çeşmeye hortumumuzu takacağız. Arkadan su geldik sıra hortumdaki su yavaş yavaş sıcak su gelecektir. Sistem bu şekilde. Allah nasip kısmet ederse biz de inşallah şey yapacağız. Banyomuzu yapacağız. Şimdi şöyle bir çevirelim. Şöyle bir çevirelim bakalım. Bir de kendimizi çekelim. Şöyle. Evet. Bir de kendimizi çekelim. Gördüğünüz gibi. Biz de böyle geliyoruz. İşte hava karışık. Allah nasip kısmet ederse. Lan! Ne yapıyor orada? Çık, köpek var orada. Kaç! Şunları kovalayın da duş alacağım ya. Allah Allah. Şu eşeklere bak ulan. Domuz ol domuzlar. Hey! Hadi. Görüşmek üzere.